Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün nadası kaldırıyoruz ama değişik bir traktörle, CLAAS ARİON 440 ile. Belki ismini duymamışsınızdır. Ülkemizde de pek bulunmayan bir traktör. Gördüğünüz gibi bugün nadas performansını çekeceğim size Claas'ın. Gördüğünüz gibi toprak üstündeki operatör sert olduğunu söylüyor da sanki o kadar sert değil ya. Çünkü toprağı elinize aldığınız zaman size de ıslak hissi veriyor. Traktör de geliyor şu an. Bakın bunu da böyle göstereyim size yani. Buraya kadar kaldırmış böyle. Yani nasıl diyeyim size? Toprak hala nemli arkadaş. Yani mercimek nadası biliyorsunuz çabuk kuruyor. Azottan dolayı nadas hemen kuruyor. Ama sanki o kadar da sert değil. 440 Arion arkadaşlar YouTube'da hani Türkiye sınırları içerisinde kimse videosunu çekmemiş. Bugün ilk defa ben çekiyorum nadas performansını. Traktöre biraz daha yakından bakalım dostlar. Arkasında 21'li külfatör var sanırım. 21'li mi? Yani evet 21'li sanırım da. Belki yanlış da biliyorum. Gördüğünüz gibi. Çift performansı da böyle motorun. 440 Arion arkadaşlar 125 beygir. 4 silindirli bir traktör. Claas'ı daha önce duydunuz mu duymadınız mı bilmiyorum ama Alman markası bir motor. Benim de sevdiğim bir traktör. Böyle. Bayağı heybetli bir motor. Boyu da bu şekilde. İşte zaten ben de traktörle ilgili pek bir bilgi sahibi değilim. Traktör amcamın zaten. Ben sadece kaç beygir olduğunu biliyorum. Bir de kaç silindir, 4 silindir. Onu biliyorum tek. Mazot tüketimidir. Herhangi diğer aksamlarını pek bilmiyorum. Ama gördüğüm kadarıyla iyi bir traktör yani. Güzel motor. Alınır. Biraz da traktörün içine binelim arkadaşlar. Selamünaleyküm. Selam. Traktörün içi böyle. 440 Arion. Aslında bir arkadaki külfatör 21'lik mi?
19 çelik şarj.
19'muş arkadaşlar. Kusura bakmayın ben 21 dedim. 19'lukmuş. İçinde bayağı güzel şık.
Gayet memnunuz.
Hemen sonra.
Çok güzel bir traktör yapmışlar.
Evet. Yo ya.
Operatörün rahatlığı için olsun, konforu olsun. Gayet düşünmüşler.
Evet.
Tüm dostlarımıza tavsiye ediyoruz.
Çok güzel, mükemmel bir makine.
Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar çifte olmamıza rağmen kabin sessizliği de belki dikkatinizi çekmiştir.
Tabii tabii, hiç rahatsız edici ses yok.
Yani
Mükemmel.
traktör Masraf 2022 modeli değil mi? Evet, 2022 model.
Evet.
Şu anki fiyatlarına arkadaşlar pek bilgi sahibi değilim. Amcamda arkadaşlar bundan önce bir Başak vardı. Başak 5120 idi sanırım, evet. 5120 modeli. Ondan pek memnun değillerdi. Zıplama problemi vardı. Onu verip bunu aldılar işte. Gördüğünüz gibi vitesle ilgili bilgiler de burada. Yani arkadaşlar tavsiye eder misiniz derseniz yani tabii ki de tavsiye ederiz. Çünkü bu da bir Avrupa motoru. Gayet de güzel bir motor yani. Güçlü, heybetli bir motor.
Hem kuvvet olarak hem de konfor olarak çok güzel, mükemmel bir makine yapmışlar.
Yani alamazsa ben de çok beğendim. Yani tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz dostlarımıza. Alan dostlarımız vardır da.
Yani Diyarbakır'da arkadaşlar sanırım bir 2-3 tane alan var sanırım. Türkiye genelinde de arkadaşlar geçen sene 14 adet sattı. Yani daha Türkiye piyasasına daha yeni yeni giriyor diyelim. Hızla gidiyorsun.
2B.
2B. Evet arkadaşlar.
Böyle gidiyoruz.
2B ile gidiyoruz. Yani arkadaşlar mercimek nadası olduğu için de motor haliyle biraz zorlanıyor. Her tarafta zaten zorlanıyor mercimek nadasında. Bir de biliyorsunuz bizim topraklarımız bayağı sert. Azot toprağı bayağı sert ediyor.
Normal, ideal, gücüne göre tüketiyor.
Evet. 125 beygir zaten.
Tabii. Memnunuz. Yakıt durumu da normal. İyi. Gücüne göre iyi yap.
Evet. AdBlue da var zaten arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Tabii.
Yeni Stage 5 motorlarda AdBlue da var. Stage 5 motor zaten. Yani emisyon seviyeleri işte vesaire. Onlar da onlarla ilgili pek bir bilgi sahibi değilim zaten, kusura bakmayın. Bunlar işte sunroof'u da var gördüğünüz gibi. Kabin süspansiyonu da bayağı hoşuma gitti değil mi aslında benim kabin süspansiyonu da bayağı güzel.
Tabii canım. Operatörü burada gerçekten çok iyi düşünmüşler.
Yani evet, Allah var.
Rahat bir traktör yapmışlar.
Evet. Arkadaşlar zaten Avrupa'nın kötü traktörü yok. Geldi markalara göre Avrupa bizden kat kat iyi. Adamlar kötü traktör yapmıyor zaten aslında, sen biliyorsun.
Tabii canım.
Yani Avrupa markalar nedir?
Hakkını vermişler.
Fendt'tir, John Deere'dir, New Holland'dır, MF'dir, Claas'tır işte. Case de var. Yani daha birçok marka var. Yani bunların arkadaşlar zaten hiçbir traktör kötü değil zaten. Hepsi birbirinden güzel, birbirinden iyi makineler.
Aslında toprağa göre bir zorlanma var mı motorda?
Toprak sert.
Toprak sert, zaten sert.
İster istemez zorlama oluyor ama kuvvetli.
Evet. Patinaja kalıyor mu peki?
Yok, kesinlikle. Kuvvetli makine.
Kuvvetli makine zaten arkadaşlar.
Tabii.
Dönümlü. Hani şu an şey yaptığımız, kaldırdığımız arazi.
340 dönüm galiba.
340 dönüm arkadaşlar. Zaten bu arazi arkadaşlar mercimek ekiliydi. Mercimek de pek gelmedi zaten bu arazide Mahsur bildiğim kadarıyla, değil mi?
Bu sene fazla yağıştan dolayı.
Bu sene fazla yağıştan dolayı gördüğünüz gibi buralarda hiç yok neredeyse.
Aynen.
O yukarıda biraz vardı sanki Mahsur abi, gördüm ben orada.
Aynen. Suyun dolmadığı yerde biraz olmuş.
Evet. O da fazla yağıştan dolayı, o da Allah'ın emri o da.
Fazla yağıştan dolayı bu sene pek iyi verim veremedi.
Bu arazi de dere kenarına yakın bir arazi, yani çaya. Değil mi Mahsur abi?
Tabii. Çay geçiyor.
Onun da etkisi vardır diye düşünüyorum. Normalde buralar mercimekle dolup taşmalıydı ama full yabancı ot. Nasip kısmet diyelim. Ama Mahsur abi bu sene buranın mercimek olması seneye buğday için daha iyi değil mi Mahsur abi? Zaten ona bir şey diyoruz, nadas diyoruz.
Tabii tabii. Aynen. Tabii. Toprağı gençleştiriyor.
Evet.
Verimi daha artıyor.
Mercimek nadası arkadaşlar zaten bir önceki videomda da söylemiştim. Diyelim ki bu sene mercimek ektiniz. Aynı sene içinde buğday ekerseniz gelecek sene alacağınız buğday tonajı çok olur. Değil mi Mahsur abi?
Tabii canım.
Mercimek nadası yani güzel. Azot zaten biliyorsunuz, azot toprağı bayağı bir besliyor. Ama diğer yandan da sertleştiriyor toprağı bayağı bir. Mahsur abi de diyor benim ilk sürüşüm, ama ilk sürüşüne nazaran bayağı bir alıştın sanki Mahsur abi, değil mi?
Tabii. Öncesinden tecrübe olduğu için
Evet.
hangi traktör olursa olsun fark etmez.
Yani arkadaşlar zaten bütün aksamları şu vitese gördüğünüz gibi. Kolları kaldırma, indirme, gaz, vites, her şey bu kolda zaten. Ama bayağı kullanışlı bir traktör. Yani ikinci, üçüncü sürüşünde traktörü çözersin. Nasıl Mahsur abi?
Var, çok güzel bir ledleri var. Led ışıklar atmışlar.
Evet valla.
Gayet güzel.
Mahsur abi dediğim gibi bundan önce Başak kullanıyordunuz. Yani Başak'tan da memnun muydun?
O da güzel bir traktördü kendince.
Evet.
Tabii her traktörün performansı farklı.
Evet.
O da kendince iyi bir traktördü.
Zaten Başak'ın işi arkadaşlar iyiydi de bir zıplama problemi vardı.
Aynen.
Zıplama problemi olmasaydı yani bayağı kullanışlı bir motordu. Zıplama problemi zaten hiç yok.
Yok, görmemiş şimdiye kadar.
Evet. Ağırlık olmamasına rağmen arkadaşlar mesela bakın tekerleklerde şu an ağırlık yok. Hem ön hem de arkada ağırlıklarımız bulunmuyor. Ona rağmen zıplama yapmıyor valla.
Klimalar da burada arkadaşlar. Burada 1, 2, 3. Burada da bir göz var. Şu karşıda da bir göz var. Şuralarda da var. Gördüğünüz gibi. 16 ileri, 16 geri vites. Arkadaşlar zaten bu traktör. 4 silindirli bir motor, 125 beygir. Beygirine göre bayağı iyi bir motor. Yakıt deposu arkadaşlar sanırım 200 litre. Değil mi Masum abi? Evet. 200 litre. AdBlue da ama onun hakkında pek bir bilgim yok arkadaşlar zaten. Pek hani Claas'ı biliyorum sanıyorum ama pek öyle modelleri hakkında pek bir bilgim yok. Zaten Türkiye'de de şu an ilk videosunu aslında biz çekiyoruz değil mi? <laughs>
Evet.
Aynaların arkadaşlar böyle bir kör noktası da var. Üstten de şey yapabilir, bakabiliyoruz operatör. Zaten bütün işleri buna yapıyorsunuz değil mi artık?
Tabii.
Yani mimzerdir, holderdir, ilaç falan.
Tabii tabii. Tüm ağır işlerimizi bununla yapıyoruz.
Evet.
Hakkını veren bir traktördür.
Vallahi yalan yok arkadaşlar, güzel motor. Yani alınır. Tavsiye ediyoruz tekrar. Ama biraz mouse'da bir şey var. Parça sıkıntısı var.
Ne?
Neyse parça yani yedek parça sıkıntısı var biraz.
Onun hakkında pek bilgim yok.
Onu yani
Yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
yedek servisi var arkadaşlar tabii ki de işte yedek parça konusunda biraz sıkıntılı bir motor. Parçaları Avrupa'dan yani Almanya'dan Euro hesabıyla geliyor. O biraz maliyetli olabilir ama yani öyle pek kolay kolay kullanıcı hatası olmazsa pek arıza verecek bir motor değil zaten Mahmut abi, değil mi?
Tabii tabii öyle.
Yani kullanımıza var arkadaşlar. Yani kasap kullanıcı olursanız tabii ister istemez yani Fendt bile alsanız o bile şey yapar. Arıza verir yani.
Makineyi güzel kullanacaksınız.
Makinenin yani güzel.
Makinenin sesinden anlayacaksın.
Evet Mahmut abi zaten
Zorlama yapmayacaksın. Hakkı neyse, kuvveti neyse ona göre davranacaksın.
sesinden anlaş. Evet doğru.
Öyle yaptığınız zaman zaten pek bir şey olmaz.
Haklısın Mahmut abi. 19'lu pardon. Düzeltiyorum. 19'lu kültivatörüyle. Buna 21'li de gider. Değil mi Mahmut abi?
Gider.
Ya 21'li de gider. Sanki 21'li Mahmut abi amca almıştı sanki.
O biraz daha hafif.
Görmüş.
Bu çelik şase o normal profil.
He. He. O ikileme niyete göre değil mi Mahmut abi?
Aynen. Aynen.
Zaten Mahmut abi mercimek kaldırdıktan sonra hemen toprağa kaldırmak lazım değil mi?
Evet. Öyle derler.
Buğdayda Mahmut abi ama böyle bir şey yok değil mi? Yani buğday biçildikten sonra hemen kaldırma gibi bir zorunluluğu yok.
Evet işte buğdaya da yok ama mercimeği kaldırıyorlar.
Mercimek de ekmek zorundayız biz. Hani 2 sene buğday, bir sene mercimek arkadaşlar zorunlu. Bunu devlet öyle zorunlu kılmış arkadaşlar. Yoksa desteklemem Mahmut abi gelmiyor değil mi?
Vallahi pek bilgim yok o konuda, bir şey diyemem.
He, bu konularda konu hakkında ben konuşmam arkadaşlar. Yani bu hem arkadaşlar arazinin sağlığı için yani 2 sene buğday, bir sene mercimek. Bizim bu yerde belki sizin oralarda değişik olabilir de bizim burada 2 sene buğday, bir sene mercimek zorunlu arkadaşlar. Aslında şu kabağı bitirip gideceksin yoksa?
Yok ya, süreriz.
Süreriz işte. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bize daha yeni bir kanal zaten. Niye pulluk yapmayı tercih etmiyorsunuz? Yani
Mercimek arası sonradan pulluk yapılmıyor diye biliyorum.
evet. Hani ama buğdayda mı muhasebe sanırım buğdayda bu sene peki pulluk mu yapacaksınız yoksa külfatör mü?
Yapılıyor. Vallahi bir bilgim yok. Daha karar vermedim. Bakacağız.
Bize arkadaşlar geçen senelere nazaran full pulluk yapıyorduk ama pulluğun muhasebe mazot tüketimi çok.
Hocam.
Yani pulluk külfatöre göre daha çok mazot tüketiyor.
Evet.
Çünkü pulluk arkadaşlar yani tam şey yapıyor. Toprağı kaldırıyor. Evet arkadaşlar şu an kapağın güzelliğine bakın. Böyle dümdüz cetvel gibi operatörümüz Mafsabi. Kapak Mafsabi şu an bayağı iyi ya. Kapağı bayağı iyi iş yapmış. Burada büyük bir kapak var. Şu kapağımı bitirip sonra buraya geçeceksin değil mi Mafsabi?
Evet.
Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün CLAAS 440 Arion'un tanıtım videosunu çektim. Yani tanıtımdan nazaran Nadas videosunu çektim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.